Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın nasıl göstereyim. Ama ücretsiz bir şey. Önce tarayıcı oradan buraya TLauncher yazıyor. Sonra buraya tlauncher.org diyorsunuz. Biliyor. Ve girdi. Evet. Buraya önce kendinize bir tane hesap oluşturun. Arkadaşlar ben bir hesap geliyorum. Evet arkadaşlar, hesap oluşturup geldim. Şu anda burada görüyorsunuz. Burada ben şimdi size şeyi de göstereceğim. Burada şimdi görüyorsunuz şeyi gibi. Arkadaşlar bir dakika, birisi ses. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda hesabımızı oluşturduk gibi. Şimdi yeniden buraya gelin. Merete bakın. Yine de. Buradan Download TL'ye basıyorsunuz. Buradan hangisi işletiminiz hangisi ise macOS mu, Linux mu yoksa mu? Belki Windows. Giriyorum. Masaüstü kaydediyorum. Zaten çok çabuk iner. Bu kadar da fazla değil. 16 kesin. İndi şu anda. Geldi bakın. Böyle bir şey. TL yazmak gerek üzerinde. Buna giriyorsun. Burada açıldığı zaman devam diyorsunuz. Lisans sözleşmesini şartlarını kabul ediyorum. Bu nasıl olmayabilir? Bunu diyorsunuz. Burada devam diyorsunuz yeniden. Ve dosyalar yükleniyor. Yüklendi. Devam. Kurulum tamamlandı. Tamam diyor. Geldi bakın gördünüz. Şimdi ben size şeyi de göstereceğim. Bilebilirsiniz. Bilebilirsiniz. Şimdi ben size şeyi de göstereceğim. Nasıl şey karakter yapabilirsiniz göstereceğim. Girsin. Ama ilk önce bir oyuna girmeniz gerek. Arkadaşlar girsin. Geliyorum.
Evet, girdi. Biraz uzun sürdü girdi ama biraz daha bekletti arkadaşlar. Buradan Accounts'a tıklıyorsunuz. No account diyor. Buradan John böyle bir şeyler yazıyor işte, okuyamadım. Buradan buraya ya e-mailinizi ya da adınızı yazıyorsunuz. Arkadaşlar, burası benim için özel olduğu için ben burayı yapıyorum. Evet arkadaşlar, girdim şu anda. Burada Save and Accounts'a tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz, şuna. Buradan Add diyorsunuz. Remove diyor. Yeni account. Garip. Arkadaşlar, bir dakika. Ben yapıp geliyorum şu an. Arkadaşlar, bende error verdi birkaç tane. O yüzden yapamadım ama şimdi yaptım. Arkadaşlar, buradan siz bir tanesini indiriyorsunuz. Ben bu da değil mi? Arkadaşlar, iniyor. Optifine'ı indirdim. Siz normalde indirebilirsiniz. Optifine'ı indirmenizi tavsiye ederim. Okey. İndirdim şu anda. Forge istiyorsanız buna tıklayın, indirin. Ama istemiyorum şimdi. Buna boş verin. Yes. Ben girelim işte. Enter the game dedim. Onu indirince diğerini indirmeniz gerekiyor aslında. Şimdi buna bir girsin. Buna girdikten sonra nasıl şey olduğuna bakacağız. Yani karakterinizi nasıl değiştirebileceğinizi gösteriyordum. Evet, şu an iniyor gördüğünüz gibi. Çünkü ilk defa giriyorum. Neyse. Gir. Giriyor, yanıt vermiyor. Olabilir.
Girdi arkadaşlar. Gördüm. Oyuncu. Eskiden hesabım direkt bağlan. Şu anda oyuna girdiğiniz gibi. Şimdi buradan oyundan çıkmanız gerek. Karakter yapmak. Önce bir girip çıkmanız gerek. Burayı da kapatın. Buradan falan kapalı olduğuna. Bakın, burada da olmamalı. Ondan sonra buraya veya direkt Windows artı R çalıştır açıyor veya buraya da yazabilirsiniz. Buradan buraya dur baştan ben ne yapıyorum? Baştan sen karakterin gerek. Ben size Nova skin'ini öneririm. Ne yazıyorsunuz bakın. Şunu. Şunu. Sonra editör veya galeriden indirin. Ben galeri editörden editliyorsun. Buradan da ben şimdi bir tanesini seçeyim. Güzel bir. Ben bir de böyle karakter seçerken var. Deadpool'u indireceğim ben. Deadpool 7 ne? Şuraya <laughs> gerek. Minecraft oynamayın. Deadpool'dan buradan bir tanesini seçebiliyorsun. Mouse bozuldu. Buradan bir tanesini seç. Bunu seç. Sonra download diyorsunuz. Sesim geliyor değil mi? Geliyor mu lan sesim? Sesim geliyor mu acaba? <clears throat> Gelmiyor olabilir de. Sesini açın birazcık arkadaşlar. Bir dakika. Böyle yapayım da. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz ondan sonra. Bu nereye indiyse nereye inmiş? Çalış geri. Bakın buna biliyorsun yani nereye şey yaptıysanız attım ben bunu buraya. Ben dur ya. Bakın bunu indirdiniz gördüğünüz gibi. Bunu bir ilk önce Kısa yol oluştur diyorsunuz. Buradan buna sağ tıklayıp yeniden adlandır. Steve ve buna da Alex diyorsunuz. Şimdi bakacağız hangisini kullandığımıza. Oyuna girmişken de bakabilirsiniz. Buraya yüzde data yüzde yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Nokta Minecraft'ı buluyorsunuz. Genellikle üstte oluyor. Ama sizde farklı bir yerde olabilir. Sonra versiyons'a geliyorsunuz. Buna. Buradan şu oynadığınız hangisi ise buna sağ tıklayıp bunu kopyala diyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Kopya oldu bakın. 1.16.5 kopya oldu. Ondan sonra bunun adını değiştiriyorsunuz. Ben Efe yapıyorum. Efe yaptım. Buna giriyorsunuz. Buradakilerin hepsini şöyle dakika arkadaşlar. Ne yapıyorduk lan? Şimdi bunların hepsini sağ tıklayıp yeniden adlandır diyorsunuz ve Efe yapıyorsunuz. Yani siz hangi ismi koyduysanız onu yapın. Sonra buradan arkadaşlar araya hiç girmeyin dosyalara. Buradan şey varsa, not defteriniz varsa oraya giriyorsunuz. Yani şundan varsa, şu gözüküyorsa arkadaşlar metin belgesi, ona sağ tıklıyorsunuz. Yani giriyorsunuz ona. Versiyon yazan, versiyonu yazıyordur. Bunu silip isminiz hangisi ise ona basıyorsunuz. Şimdi bakın şu Java'ya sağ tıklayıp ilk baştan WinRAR'ı şey yapmanız gerek, yüklemeniz gerek. WinRAR ile buradan benim sesim geliyor değil mi ya? Geliyor mu la sesim? Sesim geliyor mu? Geliyor, tamam. Buradan Assets'te geliyorsunuz. Minecraft Textures ve nerede? Entity. Buna geliyorsunuz. Buradan bakın şöyle aşağılara doğru inin. Steve PNG var. Buna dosyaları sil diyorsun. Evet dedik. Yani demek ki Steve kullanıyor. Şimdi bakın siliniyor. Bunu atacağız. Alex değil artık Alex.
Yalan falan. Evet arkadaşlar. Bakın bir silindi mi diye. Silinmiş. Buradan da Steve'i alıp buraya atıyor. Tamam dedik. Bakalım geldi mi? Steve. Bakın. Gördüğünüz gibi. Buna girin. Bakalım bu mu? Deadpool mu? Bakın bir. Evet. O. Şimdi bakın. Şimdi daha iyi oldu. Evet. Bu yani. Ondan sonra burayı kapatıyorsunuz. Şurayla da hiç burayı da kapatıyorsunuz. Buradan yeniden şeye geliyorsunuz. Launcher'a. Launcher'a. Buradan buna geliyorsunuz. Hesabınıza giriyorsunuz. Buradan nerede? Hangisi? Şey, eskisi. Bunu sileyim. Bakın bunu aldık. Daha demin yaptığınızda. Sonra buradan upload skin diyorsunuz buradan buna. Ve dosyaları göster. Masaüstü Steve, bunu yapıyorsun. Oldu. Gördüğünüz gibi oldu. Kapatın. Burada bunu. Artık değişmiş olması gerek. Hatta göstereyim hemen size. Launcher. Gir. Şeyden sonra yaparım. Bakın burada hangisi ise release'di değil mi? Ondan sonra buraya kill mods diyorsun. Bizi sağlam almak gerek tabii.
Yani neyse arkadaşlar, boş verin. Ya da boş vermeyin. Buradan bakın, Enter the game deyin. Buna tıkladık sonra deyin. Benim burası birazcık uzun sürüyor. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar, ben de olmadı. Bekledim ben biraz. Olmadı. O yüzden yanlış yapmışım şeyi. Buradan Yellow skin and cap diyorsun. Gerekiyor. Şey. 1.16.5'te oluyor. First back bell. Tamam. Arkadaşlar, bunu yüklemeniz gerekir. Bunu yükledikten sonra oluyor. Benim girmesi biraz uzun sürüyor. Şimdi de şurası saat bozuk. Garip garip çıkıyor. O yüzden arkadaşlar, oluyor. %100 oluyor. Yani oluyor. Siz bana güvenin. Arkadaşlar, güle güle. Bu kadar.